Dogammucizem. Beni beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Çörekotu. Doğanın şifalı hediyesi. Doğanın zengin hazinelerinden biri olarak kabul edilen çörekotu, sağlık açısından pek çok önemli fayda sunan benzersiz bir bitkidir. Her yıl çeşitli kültürlerde kullanılan bu mucizevi bitki, günümüzde yapılan araştırmalarla elde edilen çeşitli sağlık kaynaklarına sahiptir. İşte çörekotunun sağlığa olan bu özgün katkıları. 1. Antioksidan gücü. Çörekotu, yüksek oranda antioksidan içerir, özellikle de timokinon. Bu güçlü antioksidanlar, serbest radikallerle savaşarak hücre hasarını önleyebilir ve yaşlanmayı değiştirebilir. 2. Antiinflamatuar etkiler. Bitkinin arttırıcı timokinon, güçlü antiinflamatuar özelliklere sahiptir. Bu özellik, çörek otunu iltihaplı durumların hafifletilmesinde etkili olup, bu şekilde hastalıklar ve inflamatuar bulaşma üzerinde olumlu bir etki gösterebilir. 3. Bağışıklık sistemini güçlendirme. Çörekotu, sağlık sistemini sağlayan çözümleri içerir. İmmün sistemi güçlendirerek mevcut karşı dayanıklılığı artırabilir. 4. Kalp sağlığına katkı. Çörekotu, sunulan omega 3 yağ asitleri sayesinde vücudun sağlığını destekleyebilir. Kan sıcaklığını artırabilir, konsantrasyon düzeylerini dengeleyebilir ve kalp-damar sistemi üzerinde olumlu etkiler yapabilir. Şeker kontrolü ve metabolizma düzenlemesi. Araştırmalar, çörek otunun kan şekerinde etkili olabileceğini göstermektedir. Riskini azaltma potansiyeline işaret eder. Aynı zamanda metabolizma üzerinde olumlu etkiler yaparak kilo kontrolü sağlar. 6. Antikanser potansiyeli. Bazı çalışmalar, çörek otunun özellikle timokinon içeriği nedeniyle antikanser kapasitesinin olduğu görülmektedir. Bu, çeşitli kanser türlerine karşı koruyucu bir etki gösterebileceği anlamına gelir. Sonuç olarak çörekotu doğallığımızın sunduğu değerli bir özgürdür. Ancak herhangi bir doğal ürün gibi çörek otunu kullanmadan önce sağlık uzmanına başvurmak önemlidir. Bu küçük tohumun sağlık potansiyeli, doğru parçalarını insanca koruyabilir ve koru.